Adalya dinlenme tesisleri. Sayın yolcularımız, firmamız yarım saat yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Değerli eşyalarınızı lütfen otobüste bırakmayınız. Kaybolan eşyalarınızdan Simülasyon TV sorumlu değildir. Bilginiz olsun. Vallahi döverim. Benim sinirimi bozmayın. Hayırlı yolculuklar. Hayırlı dinlenmeler diyeyim size. Şöyle çekelim abi. Dur benim muavin çıkarsın arabayı ya. Muavin gel abi gel. Geri geri gel gel. Dur. Dur gelsin geri geri dur. <clears throat> Gel abi. Gel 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 gel. Yarım saat yemek ve ihtiyaç molası sona ermiştir arkadaşlar. Çıkıyoruz hadi bakalım. Gel. Gel abi. Gel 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 gel. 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 Yavaş lan, beni eziyordun. Zekalı bizi eziyordu.
Öküz.
Bu ne lan? Ne yazıyor burada? Alışveriş yapana LED TV hediye. Alışveriş yapana LED TV hediye. Alışveriş yapana LED TV hediye. Hayırdır oğlum? Burada LED TV mi dağıtıyorsunuz lan? Güzel. İyi fikirmiş. Neyse aracımıza binelim arkadaşlar. Araç bizi bekliyor abi. Çıkacak yola. Şöyle oturalım araca. Gel dayı. Kapat kapıyı abi. Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Simülasyon TV'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Türkiye Geziyorum serisinin yeni bir bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Abi kulağımda kulaklık yok. Şu an acayip bir şekilde üzgünüm abi. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar, bak şu benim kulaklığım biliyorsunuz. Ama buradan sonrası şöyle göstereyim abi. Buradan sonrası yok. Niye abi? Niye abi? Çok güzel bir soru. Çünkü kulaklığın diğer ucu koptu arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Çok üzgünüm. Nasıl koptu diyeceksiniz abi. Abi bu kumaş sarınmış herhalde kablosu. Bayağı sıkıntılı bir kabloymuş. Böyle dolanıyor birbirine falan. Ben de dedim ki şunu düzleştireyim biraz arkadaşlar. Biraz uzatacağım girişi biraz ama kusura bakmayın. Abi şöyle bir çektim. Düzleştireyim derken çat kopmaz mı? Gitti yani, görüyorsunuz. 170 liraya aldığımız kulaklık. Çöp. Ama çöp değildir büyük ihtimal. Şu an biliyorsunuz kapanma var. Çarşıya götürtüp yaptıracaktım ama kapanma olduğu için yaptıramadım. Elimde yedek kulaklık da yok. Şu an yeni kulaklık da alamayacağım. Onun için bilmiyorum neler yapacağız arkadaşlar, inanın ki. Artık nasıl olacak bilmiyorum böyle videolarımız, yayınlarımız ama artık bakalım arkadaşlar ya. Bunda da vardır bir hayır diyorum. Başımıza gelmeyen kalmadı abi gerçekten. Bilmiyorum neden öyle oldu. Evet arkadaşlar neyse çok uzattım abi. Altımızda yine Mercedes Travego 17 SHD 2015 modeli var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şurada evimiz vardı. Yeni ev aldık şurada. Uyuduk burada abi. En son nereye gelmiştik hemen bakalım arkadaşlar. Türkiye'de.
Girişi çok uzattım bu arada, farkındayım. Arkadaşlar şöyle Isparta'ya gelmiştik en son. Şimdi Isparta'dan Afyonkarahisar'a doğru bir yolculuğumuz olacak. 150 kilometre bir yolculuğumuz olacak. Çok uzun değil. Zaten yavaş yavaş anca gideriz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim abi. Otobüsümüzün yanına gidelim. Bayağı buradan böyle geç kalkmışım biraz. Şu an saat kaç oyunda bilmiyorum ama bakmam lazım. Abi şu an çok üzgünüm ya. Vallahi arkadaşlar saat 12'ymiş oyunda. Yani gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle etrafıma bakarak gidiyorum. Abi gerçekten bilmiyorum ya. Neden böyle bir şey başıma geldi? İnanın ki arkadaşlar bilemiyorum. Yani ne günah işledik de böyle bir şey başımıza geldi bilmiyorum arkadaşlar yani. Selamünaleyküm dayı. Ya işte gençler. Bir daha böyle bir arkadaşlar sizlere de önermem abi, böyle kumaşmış bilmem neymiş. Kablo almayın abi. Çok gerçekten birbirinin üstüne sarılıyor kablolar. Çözeyim derken de koparabiliyorsunuz. Bu arada aracımızı da yakıyor oradan ha. Of, kilitlemiştik. İnşallah şey falan girmemiştir. Hırsızı falan girmemiştir içine. Akdeniz seyahati yaptım arkadaşlar bu seferde. Şöyle ilk başta bir aracı çalıştırayım. Yavaş lan, gözüme girdi. Aracı bir kapısını açalım abi. Şöyle. Kapılar bozulmuş bizim tabii. İlk başta uzaktan kumandayla aracı çalıştırmamız lazım. Çok güzel.
Yollara düşme vakti.
Heh, şimdi açacağız işte. Açıl abi. Yani arkadaşlar başımıza gerçekten gelmeyen kalmadı. Biraz motor ısınsın abi. Dörtlüleri yakmaya gerek yok. Motor biraz ısınsın. İşte arkadaşlar durum bundan ibaret abi. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Şu anda çok üzgünüm. Ama tam da yasak gününe denk geldi. Yani şu an yasağın ikinci günü arkadaşlar. Abi berbat bir şekilde ya, yasak olmasa çarşıya gideceğim ama işte yasak var. Ya çarşıya da çıkamıyoruz yaptırmaya. Ya böyle kaldık abi. Ya yenisini sipariş edeceğiz, kargo ile gelecek falan. O da çok masraflı oluyor. Büyük ihtimal bekleyeceğiz abi artık bir çözüm bulana kadar. Ben de kendi başıma da yapmayı bilmiyorum arkadaşlar, onun için. Neyse ya bakalım artık. Burmanda da vardır bunda da bir hayır. Neyse devam ediyorum. Aracın içine yavaştan binelim. Şöyle. Aracın içini göstereyim tekrardan arkadaşlar. 2+1 maskeli yolcularımız. Şöyle görüyorsunuz. Afyon'a doğru gideceğiz. Afyon'a yolcu kalmasın abi. Şöyle. Aynen abi görüyorsunuz. Araç böyle. Hemen aracın içine binelim. Kapılarımızı sonra kapatalım, yavaştan yola çıkalım. Havalar alınmıştır zaten, sıkıntı yok. Şöyle kapatalım kapıyı. Abi kulaklığa alışmıştım ya. Vallahi çok kötü oldu abi ya. Özellikle yayınlarda çok kötü olacak çünkü ses sekme yapacak. Yani inanın ki nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
Dua edin bize. <laughs> İnşallah bir şekilde yapabiliriz diyeceğim ama yapamayacağız abi. İmkansız yani. Yavaştan şöyle yola çıkalım. Şuradan bir U dönüşü almam lazım çünkü bu yol bir yere çıkmıyor abi. Şöyle bir U dönüşünü alacağım arkadaşlar ben. Alabildiğimiz kadar. Aslında şu taraf belki çıkabilir o tarafa da, neyse ya ben riske atmayayım hiç abi. Şöyle yavaştan bir yere de vurmadan çıkalım abi. Yapacak bir şey yok. Ya bugün de tüm şeyler beni buluyor arkadaşlar gerçekten ya. Vallahi.
Size yeni bir rota bul.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. İnanın ki bilmiyorum.
Sağa dönün.
Bilemiyorum. Ah ah. Ulan tam videoya başlıyordum ha arkadaşlar. Gerçekten bak samimiyetimle söylüyorum abi. Yani videoya başlıyordum. Kulaklığımı taktım, bilmem neyi hazırladım her şeyi. Abi kulaklık gelmiyordu bana doğru. Baktım kablo sıkışmış, şöyle bir çektim. Kablo pert.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hayırlısı olsun gençler ya, vardır bunda da. Dayı geçilme eyvallah. Vardır bunda da bir hayır be. Bakalım.
Sağa dönün.
Kırmızı mıydı la? Az siktir. He, yeşilmiş tamam. Allah'tan buradan da ceza yemedik. Zaten kulaklığı da şey yaptık. Buradan da ceza yeseydik iyi girerdi yani arkadaşlar. Yine gereksiz bir FPS demeyeyim de drop var gereksiz bir şekilde. Bilmiyorum niye öyle. Gerçekten. Neyse ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş çıktık yollara. Vallahi biraz gecikti arkadaşlar Türkiye'yi Geziyorum serisi. Onun için özür diliyorum. Kaç gündür yayınlara falan sardım.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ondan sonra bir şeyler bir şeyler oldu. Çekemedik abi. Onun için özür diliyorum hepinizden arkadaşlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Isparta'dan çıktık abi. Şöyle. Yollar da güzel be. Vallahi. 1.40'tayız zaten arkadaşlar, bunu biliyorsunuz artık. 1.39'da zaten kalmadı eser. 1.39 devri bitti artık arkadaşlar. Biliyorsunuz Truckers MP'ye falan da geldi. 1.40. Güzel güzel artık oyunumuzu 1.40'da oynuyoruz. Artık hayırlısı, bakalım neler olacak neler olmayacak. Durumlar neyi gösterecek. Yollar da iyiymiş lan hakikaten. Vay anasını. Ben bu yoldan gelmedim değil mi? Yok. Yok, bu yoldan gelmedim. Bir yeter dar açalım.
Abi süper be. Vallahi mükemmel. Buradan oyuncuyuz biz Mods ekibine de ayrıyeten Project Türkiye map haritasının yapımcılarına da buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağdan devam edin.
Gerçekten bizim oynamamız için çok güzel haritalar yapıyorlar. Motorcu dayı da güzel geçti. Aa, dayı yarışak mı lan? Şşt dayı. Allah belanı vermesin. Yanlış yoldan geldim senin yüzünden. Tüh.
Yeni rota bulun.
Ha sıçtık sıçtık. Arkayı da vurduk. Çok güzel abi kesin. Ya abi masraf bırakmıyor beni ya. Vallahi bugün beni masraf bırakmıyor abi ya. Ya ne var götümde yapışıyorlar abi. Anlamıyorum ki. Ha sağdaki de sağı da götürdük.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Çok güzel. Çok güzel abi. Gerçekten mükemmeliz, süperiz. Süper abi. Ya bugün ne var benim üstümde arkadaşlar ya? Bugün ne var abi? Anlamıyorum ki. Sola doğru kaykılak abi biz. Şu dayılar ileride bana sıkıntı çıkaracak biliyorum.
Düz ilerleyin.
Kavşaklar falan da güzel olmuş şu arkadaşlar. Bence mükemmel. Başarılı. Kavşaklar falan tam gerçekçi bir şekilde olmuş. Aa, şöyle 124 kilometremiz var arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim hızlanmadan. Aceleye gerek yok abi. Yavaş yavaş yolumuzdayız. Hatta ben şöyle sağ şeride geçeyim. Bugün çok hızlanmayacağım abi. Araca bir zarar vermek istemiyorum. Çünkü çok üzgünüm. Vallahi çok üzgünüm abi. Neler oldu oğlum, bu motorcular ne lan? Yarış mı yapıyorlar bunlar? Hayırdır lan? Şşt dayı. Bak yetişirim sana, yarışırım seninle ha. Vallahi yaparım bunu bak. Ama yolcular var, şimdi yapamam. Şimdi yolcu var abi. Evet. Denizli İzmir diyor. Sol taraf. Sağ taraf Afyonkarahisar abi. Sağ sinyali verdik.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Vay motorcu dayım benim. Vay. Şahin değil mi la bu? Tofaş'a bak. Vay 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 gençler. Tofaş yakıyor abi. Şşt. Değiş tokuş yapak mı lan? Vay çakal.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Vallahi güzel ha Tofaş. Beğendim. Güzel modifiye çakardık ona. Ne diyorsunuz gençler? Tofaş alak mı lan?
Tofaş'la gidek bir bölüm abi diyorsanız yorumlara bekliyorum arkadaşlar. İsteğinizi yerine getirmeye çalışıyoruz gençler. Bakalım. Şu an Dinar'dan çıkmışız. Dinar. Bilen olan arkadaşlar varsa da, burayı bilen arkadaşlar varsa da yorumlara yazsın abi. Dinar ben ilk defa duydum. Bu arada çok yavaş gidiyoruz lan, biraz böyle kökleyelim gazı. Aracın motorunu açalım. Açılmıyor ki bak, çekmiyor araç. Vallahi çekmiyor. Tekrardan 3'e attım vitesi. Ulan şimdi motoru falan sıkıntı çıkmasın lan bir de bu aracın arkadaşlar. Vallahi bir de buradan yemeyek gazı şeyi. Kulaklık zaten gitti. Ya arkadaşlar sizce yaptırabilir miyim abi ya bu kulaklığı? Biliyor musunuz, yaptırılır mı? Ne diyorsunuz abi? <clears throat> İnşallah yaptırabiliriz abi ya. Vallahi bilmiyorum ama arkadaşlar. Zor. Bulabilirsem şöyle bir yapan vardır ya, elektronikçi falan. Bence vardır illaki. Ama bilemiyorum da arkadaşlar, tam emin de değilim. Yani. Neyse ya, hayırlısı olsun gençler. Ölmüş de ölünmez abi. Hayırlısı olsun diyelim. Abi bence ben kablolu kulaklık almam artık ya. Bilmiyorum. Şimdi öyle demediğime bakmayın, yine alırım bence de. Şu anda da alamayız gerçekten arkadaşlar. Biliyorsunuz her taraf pert. İş yok, güç yok. Bir de oraya buraya para ver abi. Gerçekten zor yani. Sıkıntı. İmkansız hatta. Bilmiyorum. Bir şekilde düzelteceğiz artık ya. Ya elimin ayarına sokayım abi. Bu gerçekten var ya, nasıl yaptım ben onu bilmiyorum. Çok hızlı çekiştirdim herhalde. Abi ne yapayım ama karışmış böyle birbirine lan.
Düz ilerleyin.
Sandıklı'ya giriyoruz bu arada arkadaşlar. Sandıklı'ya da selam olsun buradan. Yani abi elimde olan bir şey yok gerçekten. Bir çektim koptu abi. Kablo sıkıntıymış yani, kalitesizmiş. 170 lira verdim abi ya o kulaklığa ya. Vallahi yazık günah ya. Şu an fiyatı 200-250 lira, ayıp lan. Sandıklı'dan çıktık. Ne küçük şehirmiş la. İlçe herhalde burası. Vay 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 anam babam. Adalya dinlenme tesislerine hoş geldiniz gençler. Hadi bakalım. Adalya dinlenme tesisleri. Sayın yolcularımız, firmamız yarım saat yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Değerli eşyalarınızı lütfen otobüste bırakmayınız. Kaybolan eşyalarınızdan Simülasyon TV sorumlu değildir. Bilginiz olsun. Vallahi döverim. Benim sinirimi bozmayın. Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı dinlenmeler diyeyim size. Şöyle çekelim abi. Millet bir dinlensin. Yarım saat yemek ve ihtiyaç molası. Haydi hayırlı olsun. Evet, şimdi buraya da güzel bir para bayılalım. Adalya dinlenme testleri gençler. Hop abi, yavaş gel. Aç kapıyı kaptan. Yine burada da para bayılacağız. İnelim abi kapıdan. Ay kapıdan diyorum. <laughs> Otobozdan. İnelim abi. Şöyle otobüs çalışsın ya. Otobüsü söndürmeyelim abi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dörtleri yakalım. Of be. Oğlum harbi harbi yakıyor lan araba. Vallahi gençler. Araba harbi harbi yakıyor abi ya. Görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim abi. Yok böyle bir şey baba. Hadi bakalım. Demet Akalın. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, dur. Şuradan millet mola vermişken biz de bir foto alalım. Şöyle abi. Aynen. Süperiz baba. Bir dakika. Biraz da açıyı ayarlamamız lazım. Tamamdır. Evet, fotoyu alıyorum abi hemen. Hızlıca güzelce ne. Tamamdır baba. Bir tane de şuradan foto alalım. Aynen abi. Süperiz süperiz. Evet gençler. Adalya dinlenme testleri şöyle göstereyim burayı da. Kamil Koç'un da şeyi varmış ha burada. Reklam varmış vay. Güzel. Opet varmış burada bir de. Yavaş yavaş aracın yanına geçelim abi millet. Yarım saat geçti oyunda. Dayılar kolay gelsin be. Ne yapıyorsunuz lan? He? Bak bu dayı çok kötü bakıyor bana ha. Dayı. Neyse uğraşamayacağım seninle abi. Benim şeyler bekliyor. Dur benim muavin çıkarsın arabayı ya. Muavin gel abi gel. Geri geri gel gel. Dur. Dur gelsin geri geri dur. <clears throat> Gel abi. Gel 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 gel. Yarım saat yemek ve ihtiyaç molası sona ermiştir arkadaşlar. Çıkıyoruz hadi bakalım. Gel. Gel abi. Gel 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 gel. Gel gel. Yavaş lan, beni eziyordun öküz. Yavaş. Hayvan muavin. Belana sokayım senin. Geri zekalı bizi eziyordu. Bu ne lan? Ne yazıyor burada? Alışveriş yapana LED TV hediye. Alışveriş yapana LED TV hediye. Alışveriş yapana LED TV hediye. Hayırdır oğlum? Burada LED TV mi dağıtıyorsunuz lan? Güzel. İyi fikirmiş. Neyse aracımıza binelim arkadaşlar. Araç bizi bekliyor abi. Çıkacak yola. Şöyle oturalım araca. Gel dayı. Kapat kapıyı abi. Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz.
Haydi bakalım. Güle güle. Lan nereye çıktık? Allah'ın belası. Otobüsü çizdik vallahi arkadaşlar. Vallahi sol aynaya bakmadım, otobüsü çizdik. Çok mükemmeliz bugün de. Otobüsün anasını ağlattık gençler. Güzel bir mola verdik burada da hakikaten. Biraz uzun oldu video ama <laughs> güzel oluyor arkadaşlar böyle. Seviyorum ben. Sizin de sevdiğinizi umuyorum. Kimse yok abi, çıkalım yola. Ya ulan muavin az kalsın beni eziyordu ha. Şerefsiz. Nereye kaçtı o? Arkaya kaçtı gençler. Bizim muavin arkaya kaçtı. Bak karşıdan da bir otobüs geliyor. Burada biraz ama. Yollar da güzelmiş ha. Vallahi ben adalet dileme testini ilk defa gördüm burada. Zaten sizlerle birlikte geliyorum arkadaşlar buraya. Ama güzel yapmışlar. Helal. <clears throat> Alışveriş yapanlar TV hediye falan güzel olmuş yani. Devam ki. Yaktınız beni, yaktınız. Şöyle devam diyoruz abi. Hadi bakalım. Kaç kilometremiz kalmış bu arada? 30 kilometremiz kalmış arkadaşlar. Varmak üzereyiz. Vardık sayılır. Çok hızlanmayalım abi. Taco bize sıkıntı çıkarır sonra. Çok da hızlanmak istemiyorum. Hadi bakalım, Demet'e kalın. Devam edelim. Sağ aynaya bakalım.
Sağdan devam edin.
Aracın solunu vurduk az önce ya abi. Ben o tufaya nasıl düştüm lan? Vallahi inanamıyorum ya. Bak burada da ne varmış? Total varmış. Total. Vay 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 anam babam vay. Oğlum mükemmel yapmışsınız lan. Vallahi helal olsun abi. Süper yapmışlar. Daha çok güzel yerler göreceğiz arkadaşlar. Aha yine drop. Yine drop, yine drop. Abi bu droplardan çektiğim nedir benim ya? Türkiye haritasında çok drop yiyorum gençler ya. Sebebini bilen varsa açıklamaya, ay, açıklama demişim. Yorumlara yazarsa sevinirim arkadaşlar. Gerçekten neden drop yediğimi bilmiyorum. Karışık bir durum o da. Ama bakalım. Arkadaşlar video böyle 20 dakikanın üstünde oluyor falan, inşallah seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Seviyorsanız yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Abi güzel oluyor böyle falan filan diye. Oo şehir güzelmiş ha. Burası neresi lan acaba? Merak ettim şimdi. Vallahi güzelmiş. Neyse devam edelim. Ya işte gençler ne yapacaksın? Ekmek parası. Oğlum çok drop var lan. Şehrin içine bir girdik, drop bırakmadı peşimize. Daha şuraya bak.
Lan yazık günah be. Benim gibi bir adama olur mu öyle gençler ya? Oo drop drop. Kafayı yedi şu an drop.
Soldan devam edin.
Şu an öyle bir drop giriyor ki oyuna arkadaşlar. Feci feci. Sağdan mı gidiyorduk lan? Ha yok tamam.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavşak varmış oğlum. Buradan ikinci çıkışı kullanacakmışız. Tamam kullanalım abi. Oğlum kavşaklar harbi harbi güzel olmuş ha. Vallahi. Kavşaklar mükemmel.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Biraz yavaşlayalım da şurası kör nokta. Kimse gelmiyormuş zaten. Tabi yasaklar var ama arkadaşlar biz taşımacı olduğumuz için bize yasak yok. Biz yola devam ediyoruz yine. Zaten yollarda da o kadar çok kimse yok diyeceğim de. Varmış abi, görüyorsunuz mu? Yollar dolu lan. Bu ne biçim tam kapanma lan?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bu ne biçim tam kapanma abi? Ayıptır günahtır ya. Milletin sağlığıyla oha motorcu dayıyı eziyordum lan, motorcu dayı. Sonra diyorlar ki otobüsçüler pisliktir diyorlar. Yani bu durumda kim pislik abi ya? Adam göre göre atlıyor yola ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hadi ben görmedim, kör noktama düştü ama sen de mi görmedin abicim?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yazıktır ya, ayıptır ya. Şu tırcı dayıların yanına mı park etsem acaba? Vallahi şurada bir yerde doyurum gençler. Ne diyorsunuz?
Sağa dönün.
Aynen aynen. Şuraya bir yere park edeyim ben ya. Diyeceğim yer yok ki burada. Ben şu garaja gireyim ya. Olmadı garajı kiralayalım, sıkıntı yok.
Yolculuğumuz sona erdi.
Şöyle geçelim abi garaja. Arka tarafına doğru diyeceğim de şurada dururuz ya. Sıkıntı yok. Afyonkarahisar'a da gelmiş bulunmaktayız gençler. Şöyle yapışalım. Diğer bölüm buradan devam ederiz. Şöyle. Aynen abi. Şöyle duvara doğru. Peron gibi. Ops. Çok girmedik mi lan? Neyse tamam, aç kapıyı. Aç kapıyı abi, yapacak bir şey yok. Çok üzgünüm ya. Of gençler, indik yere. Oh, araç yakıyor yalnız gençler. Gördüğünüz gibi abi Afyonkarahisar'a da gelmiş bulunmaktayız. Şöyle tepeden göstermek gerekirse abi. Afyon'a da buradan selam olsun. Şöyle. Akdeniz, Güney Akdeniz seyahatle güzel bir yolculuk oldu. Afyon yolculuğu oldu. Isparta Afyon arası güzel bir yolculuk yaptık arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu biraz uzatmış olabilirim. Onun için çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Çünkü biraz <laughs> moralim bozuk kulaklıktan dolayı. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bye.